Oyunuzu verdiğiniz bir partiye pişman mısınız? Verdiğiniz.
Oyumuzu verdiğimiz bir partiye pişman mı? İyi bir şey olmuş olsa gerçekten ona verirdik ama şimdiki baktığımda yani o görünüyor. Çünkü diğer partiler kendi kendini yönetemiyor.
Evet.
Önümüze baktığımız zaman ama ki tabii ki biz de isteriz daha bir yeni nesillerin çıkmasını, bu vatan için, bu topraklar için, gençlerimizin geleceği için daha şeylerin iyi olmasını isteriz ama önümüze baktığımızda aydınlık bir şey göremiyoruz.
Tabii tabii. Oyunuzu verdiğiniz partiden verdiğinize pişman mısınız, değil misiniz?
Pişman değilim ben.
Evet, hangi parti onu da sorayım bari de.
Vallahi <laughs> ben CHP verdim abi.
Güzel yürek.
Niye? Evet.
CHP'ye verdin.
Niye açık sözlüyüm? Niye yalan söyleyeyim?
Mutlaka.
Yani çok şükür hiç vermedim. Hiçbir zaman da vermem yani.
Evet.
Gaziantep'te vatandaşlara sorduk. En son seçimlerde hangi partiye oy verdiniz? Oy verdiğiniz partiden şu anda pişman mısınız? İşte verilen cevaplar. Evet, çünkü siyasetçilere artık güvenmiyoruz. Çok yalan söylüyorlar, riyakarlık yapıyorlar. Türkiye'nin birlik ve bütünlüğünden yana olmayan siyasetçiler var. Vatandaşların bir kısmı da, hayır ben verdiğim partiden memnunum, tekrar vereceğim. Ama hayat pahalılığının ve Türkiye'deki bu sorunların çözülmesini, faizlerin düşmesini istiyoruz. Faiz yükselirse insanlar çalışmaz, çalışmayınca üretim olmaz, üretim olmazsa ülke kalkınmaz, kalkınmazsa hayat pahalılığı durmaz. O yüzden buna bir çare olması gerekir. Faiz dinimizde haramdır. Müslümanız diye geçindiğimiz bu ülkede insanlar hep harama tabi ediyor. Haram insana tatlı gelir ama sonra boğazında kılçıklanır ve onları hüsrana uğratır. O yüzden en kısa zamanda faizin ve enflasyonun son bulmasını istiyoruz. İnsanların ve siyasetçilerin gerçek manada bu ülkeye hizmet edecek ve dürüst çalışacak, yalan söylemeyecek siyasetçilere ihtiyacı var.
Hayır, pişman değilim yani, neden pişman olayım ki?
Estağfurullah. Hangi partiye verdiniz?
Yani o da bende kalsın.
Sizde kalsın. Tabii.
O da bende kalsın.
Peki.
Çünkü herkesin siyasi görüşü kendisinedir. Bir sandık var, sandığın arkasında herkes kendine oy kullanıyor.
Ediyorum.
Yani ama herkesin oyuna da saygımız var.
Oyunuzu verdiğinize pişman mısınız?
Ahlakı değil de, dini de yerde hayır.
Evet.
Ama bazen haksızlık, yani haklı olmadıkları taraflar var. Bence girsinler, kılık değiştirsinler Osmanlı'nın zamanındaki devirdeki gibi. İnsanların bir bir fikrini alsınlar.
Hangi partiye oy verdiniz abla?
İsmi lazım değil, bellidir zaten konuşmamın tavrısından.
Tamam. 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 Anladım, konuşmandan belli.
Maalesef ki yani iki taraf da birbirinden kötü.
Hı. Hı.
Yani en kötüsünün iyisini seçmeye çalışıyoruz. Bu da bizi yani millet olarak maalesef ki geriye götürüyor.
Çok güzel.
Yani her biri birbirinin kuyusunu kazmaya çalışıyor.
Hayal kırıklığı mı oluyor diyorsunuz?
Aynen öyle.
Evet.
Yani bir toplumu en baştan yaşlı kesimle daha çok genç kesimlere hitap olarak çıkması lazım ki o topluluk daha da ileri gitmesi lazım.
Evet, tabii. Yolunu açması gerek.
Çünkü ne varsa ne yoksa genç kesimde vardır.
Evet. Tabii.
Yani ülkeyi de ileriye taşıyacak olan genç kesimdir.
Ben şu anda mevcut siyasi partiyi, şu anda mevcut iktidarın gidişatını, hal ve durumunu çok beğenmiyorum. Çok değil, çok çok beğenmiyorum. Yani durumlar ortada. Devalüasyon yaşandı bu ülkede. Devalüasyon yaşandı. Daha önceki hükümetler de yaptı mesela, oldu. Parayı şey yapamadılar, bütçeyi hazırlayamadılar, bilmem ne yapamadılar. Açık açık çıkıp dediler ki devalüasyon oldu. Ama bu hükümet devalüasyon olduğunu açıklamıyor. 1 liraya aldığın ekmek 6,5 lira olmuş. En basiti. Bizi yönetemiyorlarsa yönetmenin yolunu bulsunlar. Yönetecek insanlar çıksın ortaya. Demek ki nedir? Hesabını kitabını yapamayan insanlar bizi yönetiyor.
Pişman değilim de <clears throat> yine biz tüm partilerden ötürü hani şu ülkeyi doğru düzgün A partisi veyahut da B partisi yönetebilecek bir güçte değil bence.
Öyle bir parti göremiyorum diyorsun.
Göremiyorum.
Tabii, tabii.
AK Parti'ye oy verdim. Şu gün seçim olsa yine oyumu Recep Tayyip Erdoğan'a veririm. Neden veririm biliyor musun? Havaya baktığın zaman İHA'yı görün, yola bakın TOGG'u görün, denize bakın neydi bizim o savaş gemimiz TC Anadolu'yu görün. Neden görük? Çünkü neden? Türkiye'miz çok güçlü. Biz önce el pençe duranları da gördük. 22 yıldan beri Recep Tayyip Erdoğan bu Türkiye'yi şaha kaldırdı. Karşımızda şöyle düzenli bir ordu yok. PKK dün 12 tane askerimizi şehit etti. Allah kahrolsun. PKK'ya destek verenler de Allah kahrı perişan etsin. Aynı ateş evlerine düşsün. Karşımızda düzenli bir ordu yok. Geliler sisli havada iki tane bomba atıp kaçıp geri Irak sınırına geçiyor şerefsizler. Kürdistan adı altında Türkiye'yi bölmek istiyorlar. Türkiye'de şu an en güzel özgürlük Türkiye'de yaşanıyor. Kim ne derse desin. Ben devletimin yanındayım. Kim teröre destek verirse Allah belasını versin. Eyle Salo'ya selam göndermekten, Osman Kavala'ya selam göndermekten bu millet kimse oy vermez. Milletin aklı selim olması lazım. Bu tür insanlara da arkasından peşine gitmemesi lazım. Ben devletimin yanındayım. Sonuna kadar Recep Tayyip Erdoğan'ı destekliyorum hemşerim.
Ben daha bir oy vermedim maalesef ama eğer oy verebilecek olsaydım bu geçtiğimiz seçimde CHP'ye oy verdim ve pişman olur muydum?
Bulamadım.
Tabii ki de olurdum. Çünkü ne AKP, ne CHP, ne DEM Parti, ne İyi Parti, ne de herhangi bir tanesi. Şu an hiçbiri doğru düzgün bir şeyde ideolojide değiller.
Yönetim krizi var diyorsun sen de. Yönetim, evet.
Yönetim konusunda evet çok güzel bir kriz var. Çünkü CHP kesinlikle kendi çizgisinden çok fazla şaştı ve AKP desen AKP tamamıyla zaten amacı şaştı gitti.
Hayır, ben verdiğim partim zaten Cumhuriyet Halk Partisi. Hiçbir pişman da Atatürkçüyüm, demokraside yanayım, özgürlükte yanayım. Atatürk bize bir vatan bırakmış. Türkiye Cumhuriyeti'ni bırakmış. Sınırlarımızı gençler de duysun.
Bir cumhuriyet vatan bırakmış Atatürk. Atatürk'ün partisi varsa Türkiye Cumhuriyeti var. Türkiye Cumhuriyeti varsa Cumhuriyet Halk Partisi var.
Ben 20 yıldır attım, AK Parti'ye attım atmadım değil. Ama şu an çok pişmanım abi attığıma.
Pişman mısın?
Çok pişmanım yani. Yani yapılacak şey değil bu. 7,5 milyon ne ya? 7,5'a vermiş, alay etmiş gibi daha insanlarla alay ediyorlar ya. Çok bir para belliyorlar. Ya benim anlamadığım bir ev kirası 10 bin TL olmuş abi. Nasıl geçinecek vatandaş bu 7,5'la? Çalışma diyor. Çalışanlara 5 bin lira ikramiyeyi vermedi. Hata yaptığımın diyor farkına vardım diyor. Tekrar vermeyi düşünmüş. Hata yaptığımın diyor farkına vardım. Tekrar 5'er bin TL'yi vereceğim diyor.
Yok, çok memnunum. Allah razı olsun Tayyip Erdoğan'dan.
Ha, he. Evet.
Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin.
O CHP'yi de HDP'yi de yerin dibine soksun. He.
Evet, evet, yavrularımız bugün şehit ediliyor.
Yetsin ya. Öyle yazık değil mi?
Tabii, tabii.
Kimisi yok diye HDP HDP. Hele senin oğlun ölsün bakım. Hele senin kızını daha kaçırsınlar.
Tabii, tabii.
Biz Urfa'dan niye geldik buraya?
Hayır.
PKK'dan kaçtık geldik. Zengin oldu mu göze battı mı hadi haraç. Haraç hep gittik yazlıklarda oturduk.
Doğru, doğru söylüyor.
Kışın günü soğukta. Sakal erkeklerimiz sakal bıraktı ki aman tanınmasın diye. Şimdi Allah'ın bugünü var. İstersen pahalılık olsun. Şu PKK'yı bitirdi ya. Vallahi billahi ben ona seviniyorum. Biz ne çektik? Dışarı çıkamıyorduk. 5 oldu mu eve giriyorduk kadınlar. Kolumuza bir şey takamıyorduk.